Sultan Abdülhamid'in ben incelerken o dönemi araştırırken şunu gördüm. Sultan Abdülhamid'in dinle uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Şimdi padişah olmadan önceki hayatı şöyle, şehzadelik dönemi. Bir kere parayı çok seviyor. Şehzade maaşıyla borsa oynuyor. Bir Ermeni ortağı var ondan sonra. Onunla beraber borsa oynuyorlar. Çok da güzel para kazanıyor. Ticareti çok seviyor. Parayı çok seviyor ve ticaret alıp satmayı çok seviyor. Sonra kazancıyla zaman zaman gayrimenkuller alıyor. Gayrimenkuller satıyor ondan sonra. Bu tip ticaret işleriyle uğraşıyor. Aynı zamanda sessiz sakin birisidir Abdülhamit. Yani gerekli olmayınca çok konuşmayan ama konuştuğu zaman da güzel konuşan hatip birisidir. Etkili konuşabilen birisidir. Gençlik yıllarında, şehzadelik yıllarında dinle çok bir alakası yok. Mesela Sultan Abdülaziz'in biliyorsunuz Fransa gezisi var. 5 ay sürmüştür. 5 ay 10 gün sürmüştür. O geziye heyetin içerisinde Abdülhamit de gidiyor. Tabii orada Fransa'da kalıyorlar sarayda. O kaldıkları dönemde ondan sonra İngiltere'ye geçiyorlar. Sonra dönüşte Belçika'ya uğruyorlar. Bütün dünya kralları işte geliyor ziyarete ama işte orada belli programlara katılıyorlar. O heyette Abdülhamit de var, Sultan Abdülhamit de var. Orada gelen bütün şehzadeler hakkında rapor tutuyor istihbarat, Fransız istihbaratı, İngiliz istihbaratı. Fransız istihbaratı bütün şehzadeleri tek tek fişlemiş. İşte bu budur, bu şekildedir falan. Abdülhamit hakkında şunu yazmışlar. Sessiz, sakin bir genç, çok fazla konuşmuyor. Ama konuştuğu zaman düzgün konuşuyor. Fransızcası güzel. Ondan sonra vals ve benzeri şeylere katılmıyor. Genelde bu tip faaliyetlerde uzaktan seyrediyor ama şaraptan iyi anlıyor diye not düşmüşler. Abdülhamid'in rom içmesi ya da ne bileyim şarap içmesi, bunlar hiçbirisi bir devlet adamı kıyası olamaz arkadaşlar. Bir devlet adamı alkolik olmadıkça, hani aşırı alkolik olup da devlet işlerini takip edemeyecek duruma düşmedikçe ya da alkol alıp alıp saçmalayıp da devletin onurunu, izzetini, haysiyetini yere düşürecek şeyler yapmadıkça devlet adamının alkol alıp almadığı bizi çok ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren onun devleti nasıl yönettiğidir. Bunlara takılmamamız lazım. Ama hani muhafazakar kesim böyle şeylere çok takılıyor. İşte Atatürk rakı içiyordu, rakı içiyordu falan deyip duruyorlar. Ona takılıyor. Yani Osmanlı padişahlarının mutfak kayıtlarına baktığınız zaman birçoğunun alkol kullandığını görüyorsun. Birçoğunun. Yani çok böyle müstesna ilk padişahlar gerçekten hem Türk hem Müslüman. Yani buna itirazım yok. Yani bir Osman Gaziler, Orhan Gazi, ondan da mutlaka arada belki vardır bilemeyiz ama hani Osman Gazi, Orhan Gazi, 1. Murat Hüdavendigar, hani o dindarlığıyla gerçekten ön plana çıkmış. Ondan sonra bakıyorsun işte Yıldırım Bayezid, Yıldırım Bayezid içeride çok. O işte alkolikti yani. Hani Yıldırım Bayezid alkolikti gerçekten. Yıldırım Bayezid'in alkolikliği uluslararası metinlere de geçmiş. Yani o zaman mesela Timur ondan sonra mektubunda demiş ki yani bu ayyaş saçmalıyor. Ondan sonra yani gerçekten Hatta bir Bizans tekfuruyla çok iyi arkadaşlar Yıldırım Bayezid. Bizans tekfuru yine bir başka bir Bizans tekfuruna yazdığı bir mektupta demiş ki ya yine beni davet etti, gideceğiz, çok içiyor demiş yani. İçiyor, bir şey de diyemiyorum, ayıp oluyor diye yazmış yani diğer şeyine, hatıralara öyle geçmiş. Yıldırım Bayezid mesela öyle farklı birisi. Ama ondan diğer haricinde mesela diye saydığım isimler muhafazakar isimler genelde. İkinci Murat muhafazakardır. Fatih Sultan Mehmet muhafazakardır. Yani çok tutucu değildir Fatih. Fatih çok ilginç bir adam. Yani Türk tarihinin çıkardığı çok nadir dahilerden birisidir. Hani Fatih'i her zaman bir yere koyarım. Benim için hani Türk İslam tarihi denildiği zaman Alparslan bir numarada gelir benim için. Fatih Sultan Mehmet ikinci sırada gelir. Çünkü Türk İslam medeniyetini kuran, Türk İslam medeniyetinin kurucusu, bakın devletin demiyorum. Devlet kurar. Devlet kuran çok. Küçümsemiyorum. Devlet kurmak önemli bir şey. Ama medeniyeti inşa etmek bu çok önemli bir şey. Türk İslam medeniyetini Alparslan kurmuştur. O yüzden Alparslan tabii tek başına kurmuyor. İşte zamanın alimleriyle, efendim mürşitleriyle beraber bir proje ortaya koyuyorlar ve bunu uyguluyorlar. Onun için hani padişahlar içinde, devlet adamları içerisinde olur. Biz seçtiğimiz zaman Şeyhülislam seçmiyoruz kardeşim. Biz peygamber seçmiyoruz başımıza. Devlet adamı seçiyoruz. Dürüst mü? Adaletli mi? Buna bakmak lazım. Hazreti Ali'nin bir hutbesi var. Çok beğenirim yani. Hazreti Ali'nin hutbeleri arasında. Bir keresinde çıkıyor diyor ki böyle Hazreti Osman halife o dönemde. Hazreti Osman halifeliği dönemi. Bir hutbesinde çıkıyor diyor ki ey diyor dünya devlet adamları, size sesleniyorum. Bize namazınızı, orucunuzu, ibadetinizi, zikrinizi göstermeyin. Namazınızı, orucunuzu, ibadetinizi Allah'a gösterin. Bize adaletinizi gösterin diyor. Müthiş bir hutbe yani. Hazreti Ali'nin yani ta o zamandan başlamış böyle devlet adamlarının, siyasetçilerin dini kullanma muhabbeti başlamış ve tarih boyunca bu olmuştur. Yani Müslüman uyanık olacak. Ondan sonra bu numaralar yemeyecek. Yani siyasetçi kullanır abi bunu. Yani sen yersen hani arz talep meselesi yani.